Merhaba arkadaşlar, Emre Cio kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim. İlk videom Minion Rush, yani Türkçe adıyla Çılgın Hırsız olacak. İnşallah bu kanalı beğenirsiniz ve sizlerle beraber büyük bir bir arkadaşlık, bir aile kurarız. Şimdi ilk oyunumuza başlayalım. Bu oyun gerçekten çok güzel. Yani ben bunu iki haftadır oynuyorum. İki hafta yani yeniden başladım ama iki haftadır oynuyorum. Sana çekelim. Bunlar kolay şeyler de. İnşallah bu kanalı büyüteceğim arkadaşlar. Yani daha bu oyunda başlayacağız da G T A beş falan büyüteceğiz bu kanalı. Çok güzel bir oyun ya. Seviyorum ben bu oyunu ya. Diğer koşu oyunlarına göre daha güzel bir oyun. Bu videoyu çektiğimde yani gerçekten çok heyecanlıydım. Bundan sonra P C oyunlarına geçmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Bu bir ilk izlenim videosu olsun. Sonra bunun devamını getirir. Seri olarak devam ettiririz arkadaşlar. Yani, yani gerçekten de çok güzel bir oyun. Böyle devam ediyor mu ya? Neyse ölelim de sonradan tekrardan görevlere başlayalım arkadaşlar. Şimdi bana sonra değil. Şimdi tamam. İptal. Geç bunları ya. İkinci otuz beşimiz top. Bunlar çocuk oyuncağı da.
Çok kolay oldu arkadaşlar. Neyse, bu videomuzu burada kapatalım. Bu ilk izleme videosu olsun. Gerçekten güzel bir oyundu. İkinci, ikinci bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.